Emekli 10 bin, 11 bin, 12 bin lira maaş alıyor. Asgari ücretli 17 bin 2 lira maaş alıyor. Şimdi asgari ücret artmayacak şeklinde Merkez Bankası'nın ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir takım açıklamaları oldu. Bir de asgari ücretten vergi dışı bırakılacak işte vergiler falan şeklinde bir gündeme geldi. Ya bu ekonomik konjonktürde ENAG'ın açıkladığı %118 enflasyon var. Hükümetin açıkladığı TÜİK'in onun yarısı var. Ne olacak? Hakikaten bu 32 milyon icra dosyası vatandaş hani karanlıkta kalmış, evine ekmek götüremiyor, her şeye zam zam zam. Yani sosyal, psikolojik ve ekonomik olarak vatandaş üzerinde bunun etkisi önümüzdeki günlerde nasıl bir hal alır? Bu nasıl çözülecek?
Var, var, var Rıdvan Bey. Zaten şu anda devam ediyor. Televizyonlarımız kör ve sağır. Gazetelerimiz görmüyor. Siyaset zaten vatandaştan kopmuş gitmiş. Yani çok merak edenler varsa Gürsel Tekin'i bulsunlar. Yani İstanbul'un 6-7 önemli ilçelerine, bölgelerine götürürüm. Oradaki sorunların ne boyutta olduğunu, sosyal patlamanın hangi boyutta olduğunu görebilirler. Mesela bir hafta muhtarları telefonu alın yayına.
Gerçekleri gösterim diyorsun. Evet.
Çünkü muhtarlar kendi mahallesinde her şeye vakıf.
Evet.
Çok büyük sorun var. 7.000, Rıdvan Bey hatırlarsanız seçimden önce dedim ki önümüzdeki süreçte büyük bir emlak krizi olacak.
Evet, doğru dediniz.
Şu anda patlama noktasında bu.
Maksimum noktada.
Bir tarafta maliyetler artarken öbür tarafta fiyatlar diplere vurdu.
Korkunç.
Niye? Çünkü plansız değilsiniz ve kontrolsüz bir ekonomiye geçtiniz.
Doğru.
Daha dün nas dediniz, milleti kandırdınız, oraya buraya bilmem konut aldırdınız. Şimdi de faiz diyorsunuz, milleti kuyruğa soktunuz ve büyük bir perişanlık yaşanıyor.
Aynen öyle.
Kapitalist sistemde maliyeti sadece fakir fukara öder.
Aynen öyle.
Çalışan öder. Emek üreten öder. Emek veren öder. Onun dışında millet de kaderine razı olacak, yapacak hiçbir şey yok.
Ve kula kulluk yaptırmaya çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla. Yani vatandaş...
Kula kulluk yapılıyor zaten.
Evet.
Şu anda maalesef kula kulluk yapılır hale geldi.
Evet.
Ya mesela bu Batı'da sosyal yardım bizim icadımız değil. Sosyal yardım Batı standartlarında yapılmış bir şeydir. Bizim geleneklerimizde var. Hani deriz ya, veren el alan eli görmeyecek.
Aynen.
Şimdi kamuyu yönetenler ya bir yozlaşmaya bakın yani. Böyle bir yozlaşmanın ötesinde kamuyu yönetenler, bakan, işte parti yöneticileri, ne bileyim belediye başkanları devletin parasıyla Devlete vergi ödeyen vatandaşa onun ödemiş olduğu vergiden toplanan parayla ona 3 kuruş para verecek, onu da afişe ediyor. Ya utanın be kardeşim ya. Utanın.
Evet.
Utanmazlık yok, arlanmazlık yok. Şimdi bak mesela son günlerde bir şey tartışması var. Efendim makam araçları. Ya bir insan, bırakın yasayı, konuşmayı, basını, medyayı. İnsanların 10.000 TL ile geçindiği bir ortamda 6-7 tane farklı yerde maaş alır mı ya? Sizin Allah'ınız yok mu be kardeşim ya?
Hakikaten bu akıl almıyor bunu, hafıza almıyor, benim almıyor, sizin alıyor <laughs> almıyor bilmiyorum ama ya nasıl vicdansızlık böyle? Bu kadar yani 6-7 yerden maaş al, 300, 500, 600, 1 milyon lira al ayda, orada efendim mazlum 10 bin lirayla geçinmeye bu kadar şatafat, bu kadar saltanat olur mu yani?
Ya ben bu ülkenin savcılarına, bu ülkenin emniyet mensuplarına, güvenlik mensuplarına çağrıda bulunmak istiyorum. Ya kardeşim siz çocuğunuzu zar zor okuturken bütün bu olup bitenler biriniz bile reysen ya bir soruşturma açalım diye aklınıza gelmez mi ya?
Açabilirler mi sizce?
Ben olsam açarım.
Hayır, hayır. Siz olsanız açarsanız da sonra
Hayır, onu niye biliyorsunuz? Şimdi izine tabi tuttular. Niye izine tabi tutuyorsunuz kardeşim ya? Yani İçişleri Bakanı izin verecek de öyle. Hayır kardeşim.
yani haritayı önünüze alın.
Eskiden reysendi. Bir ufak bir gazetede benzer olaylar haber olunca savcılar reysen soruşturma açıyordu.
Haritayı önünüze alın. Evet, sonra.
Şimdi maalesef onu da kaldırdılar.
Evet, tamamen izne bağladılar bunu da. Evet, kafasına göre artık hiçbir savcı dur ben şu konu çok önemli, vatan millet hayrına bir soruşturma açayım diyen yürekli savcı sayısı azalmaya başladı. Yani var tabii ki cesur savcılarımız, tamamen yok değil mutlaka.